Merhaba arkadaşlar. Şimdi de Shinsekai'ye geldim. Bu da Shinsekai videosu olacak. Yani bugün 3 tane video yapmış olacağım. Burası hareketli süper bir yer. Aslında çok yorgunum. Bataryam da az kaldı. Hafızası da bitiyor telefonum ama burası o kadar güzel ki çekmek istedim sizin için. Binaların güzelliğine bakar mısınız? Yani 5 dakika bile olsa burayı yükleyeceğim sizin için. Şurada da şey gözüküyor, Osaka Kulesi. Biraz içine gideyim ben sizin için. İşte burası Osaka Kulesi. Ay, en sevdiğim mağazalardan bir tanesi. Burayı kesinlikle birazdan ben kurcuklayacağım. Restoranlar. Burada her yer o kadar hareketli ki videoyu hiç kapatmadan sonuna kadar çekebilirim yani. Ay burada bir de çok kumarhane var ya. Bir de bu açıdan çekelim. Aslında ben dükkana girip dükkanda da çekmek istiyorum ama bir şey terler mi diye bilmiyorum. Bazı dükkanlarda yasak oluyor video çekmek falan. Arkadaşlar mağaza çok pahalıydı, çıktım valla. Ay bir iki hediyelik bir şey bakayım dedim. Anam o ne pahalı öyle. Hemen vazgeçtim. Ay şu binaya bayıldım bayıldım. Şimdi ben buradan gelmiştim az önce ama gelirken çekmemiştim. Şimdi sizin için geri dönüyorum. Ay bu arada burada hiç öyle başka dükkan yok ya. Bir tanecik orası var. Ben bir şeyler almak istiyorum hediyelik. Bunlar hep restoran ama sanırsın ki club pub falan.
に対して。
Şu Japonya'da hep yemekleri böyle plastikten yapıp koyuyorlar ya, bayılıyorum. Kore'de de var ama Kore'de daha bu kadar gelişmiş değil. Mesela bakın gösteriyor. 4 dolar, 4 dolar, 3 dolar, 65 dolar. Ay hep kumarhane be burası. Ay çok güzel pijamalar var. Kendime pijama mı alsam acaba? Bu video çok uzun olmayacak bu Shinsekai'yi çektiğim video ama yine de çekmeye değer yani 3 dakika bile olsa. Çünkü çok güzel, çok hareketli, rengarenk. Ben şahsen bayıldım buraya. Bu arada bazı dükkanlarda şey çalıyor. Eskiden SS501 vardı ya, hani orada Park Jimin var. O şimdi Çin'de ve Japonya'da promosyon yapıyor. Kore'de pek tutulmadığı için. Onun şarkıları çalıyor bazı yerlerde. Çok güzel, çok duygulandım duyunca. Ay şu eşofmanlar çok güzel değil mi ya? Alacağım galiba. 8000 wonmuş. Yalnız size sürekli farklı yerleri çeksem bile şey sanabilirsiniz. Hep aynı dükkanı çekiyorum. Hepsi birbirine benziyor. Rengarenk, rengarenk, rengarenk yani. Şurada bir incik cincik bir şeyler var ama oyuncak falan. Ben öyle şey istemiyorum. Şu ele gelir güzel bir mağaza yok ya. Hayret bir şey. Aha berbere bakın. Berber. Amcaların saçlarını kesiyorlar. Neyse ya işte böyle. Çok uzatamayacağım çünkü gerçekten hafızam kalmadı kızlar, arkadaşlar, erkekler. Sizi yine kulenin önüne getirdim. Burada videomu bitireceğim. Bu videoda böyleydi. Artık akşama başka bir video daha çekersem bir günde 4 ayrı konulu video yüklemiş olacağım. Kendimi açtım yani. Şurası da metro istasyonu galiba. Oradan binip artık giderim ben de işim bitince. Bu size bu ShinSekai Caddesi'ni gösterdiğim kısa videoda böyleydi. Sonraki videoda yine görüşmek üzere. Sonraki video çok uzun sürmez. Hemen gelir, merak etmeyin dermiş. Yani merak etmiyorsunuzdur ama gerçekten çok video çek abla diyen arkadaşlar, kardeşler de var sağ olsunlar. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.